Evet, merhabalar. Şimdi sizinle çanta dikeceğiz. Cep çanta. Ölçülerimi hemen hızlıca vereyim. Bunun uzunluğu 50 santim, eni de 15 santim. Küçük parçamızın uzunluğu da 38 santim, eni de 15 santim. Bu şekilde ölçüleri ayarladım. Ben ölçüleri cep telefonunun ölçüsüne göre belirledim. Ama bence bu ölçüde yapın. Yani bence ideal ölçüde devam edebilirsiniz.
Ne yaptık? Bundan iki tane kesiyoruz. Bundan da iki tane kesiyoruz. Şu şekilde olacak. Burayı şöyle oval kesiyorsunuz. Şimdi bunun etrafını şu şekilde dikeceğiz. Bunların etrafını dikeceğiz. Şurada bir boşluk bırakacağız. Burada bir boşluk bırakıp geri çevireceğiz. Evet, şimdi bunun kenarlarını böyle diktim. Bu şekilde gördüğü gibi diktim. Şurada boşluk bıraktım. Bu boşluktan bunu çeviriyoruz. Nerede? Şu ortada boşluktan bıraktım. Bunu çeviriyoruz. Bu şekilde çeviriyoruz bunu. Bunu çeviriyoruz. Aynı şekilde bunu da boşluktan bıraktım. Bunu da çeviriyoruz.
Ne var geliyor?
Evet, şimdi güzelce ütülerini yaptım. Güzelce ütülerini yaptım. Sonrasında şimdi ne yapıyorum? Ütülerini yaptım ya. Şöyle kenardan güzelce bir geçeceğim. Yani şöyle kenardan. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunu alıp buraya koyuyoruz. Tamam mı? Şunu şöyle geri katlıyoruz. Geri katlıyoruz. Şu ortayı buluyoruz. Bu ortayı bulduktan sonra şuraya işareti atıyoruz. Buraya işareti atıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle şöyle tam şuradan şöyle şu şekilde bir dikiş yapıyoruz. Tam ortasından değil, şu şekilde dikeceğiz şimdi. Böyle dikeceğiz.
Evet, şimdi şöyle diktik gördüğünüz gibi bu kenarları bu şekilde diktik. Evet, şimdi şurayı şöyle diktik. Burayı böyle diktik. Burası açık gördüğünüz gibi. Ne yapıyoruz? Şunu şu şekilde katlıyoruz. Bunu bakın şurada mesafe bıraktım. Bunu buraya koyup şurayı şöyle dikiyoruz. Sonra burayı da böyle dikiyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi şurayı şöyle diktik. Burayı böyle diktik. Şöyle gördüğünüz gibi iki cep oldu. Şimdi bunu şöyle alıyoruz. Şu şekilde alıyoruz. Tamam mı? Şöyle çevirin. Bunu şöyle dikeceğiz. Böyle dikeceğiz bunu.
Evet, en son katımızı katlıyoruz. Burayı dikmeden önce işaretimizi alıyoruz. İşaret aldığım yerlere çantanın sapını takıyoruz. Ben kendi kumaşımdan biye yapıp taktım. Çantalar için satılan şeritlerden de alabilirsiniz. Biye de takabilirsiniz. Zaten çok ağır bir çanta olmayacağı için biye de rahatlıkla taşıyor. İşaretlediğim yerlere biyeyi takıyorum. Sonrasında da en son katlamayı yapıp çantayı artık bitiriyorum. Evet, son katlamı da yapıyorum. Burada dikerken dikkat edin. Geri itiyorum en üst parçayı ve alttaki sadece katladığım yerleri tutturuyorum. Yani böyle kat kat çantayı birlikte dikmiyoruz. Hani makine diker mi F tipinde çok kalın olduğu gibi düşünmeyin. Çünkü her katı ayrı şekilde dikiyoruz. Yani böyle üst üste dikmiyoruz onları.
En son şunu şöyle, aslında bunu burayı dikerken araya sokup dikerseniz daha iyi olur. Bunu buraya dikiyoruz. Şuraya da düğme diktim. Çıt çıt makinesi olanlar çıt çıt yapsınlar. Şu şekilde bunu böyle kapatıyoruz. Böyle bitiyor.
Evet, çantamızı bitirdik. Uzun zamandır böyle bir şeye ihtiyacım vardı ama sürekli yapmayı erteliyordum. Böyle kısa mesafeli gittiğim yerlerde çanta taşımak yerine bu çok gerçekten kullanışlı oluyor. Ben de başka bir yabancı bir sayfadan gördüm yapımını ve dedim ki bunu mutlaka yapmalıyım. İstedim ki siz de yapın. <laughs> Deneyecek olanlara kolay gelsin, her videomun sonunda söylediğim gibi. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Daha çok şey öğreneceğiz inşallah birlikte. Hoşça kalın.